Merhaba, ben rehber öğretmenin Elmas Örnek. Evde hayat nasıl geçiyor? Kendini nasıl hissediyorsun? Biraz duygularından bahsedelim mi? Bugünlerde kafan karışmış olabilir. Öfkeli olabilirsin. Hasta olmaktan korkuyor olabilirsin. Çok üzgün olabilirsin. İçinden ağlamak gelebilir. Kendini tükenmiş hissedebilirsin. Bu dönemde böyle duygular hissetmen gayet doğal. Daha iyi hissetmek için neler yapabilirsin? Kendini rahatlatacak nefes egzersizi yapabilirsin. Güzel hayaller kurabilirsin. Anne ve babanla veya benimle kaygılarını paylaşabilirsin. Unutma, güzel günler yakında gelecek. Hoşça kal. Mutlu kal.